2019 yılında 117 devlet ve vakıf üniversitesi içerisinde 13. sırada tıp öğrencilerini kabul eden bir fakültedir fakültemiz. Tıp fakültemiz 3 tane bölümden oluşmaktadır. Temel tıp bilimleri, dahili tıp bilimleri ve cerrahi tıp bilimleri olmak üzere. Tıp eğitimi toplam 6 yıllık bir süreyi oluşturmaktadır. Bunun ilk 3 yılı temel tıp bilimleri ağırlıklı olarak verilmektedir. 4 ve 5. sınıflar staj sınıfları olarak geçmektedir ve 6. sınıfta da intern eğitimi dediğimiz tamamıyla hasta pratiğine dönük bir uygulamalı bir eğitim sürdürülmektedir. 2015 yılında TEPTAD tarafından Türk Tıp Eğitimi Akreditasyonu Sistemi içerisinde akredite edilmiştir ve toplam 117 devlet ve vakıf üniversitesi içerisinde 37 akredite olan tıp fakültesinden birisi de fakültemizdir. Eğitim dili Türkçedir. Bir İngilizce dile hakim olmak, özellikle tıp literatürüne hakim olmak açısından son derece önemlidir. Buna dönük olarak İngilizce tıp seçmeli derslerimiz var. Öğrencilerimize yurt dışı deneyim kazanmaları için Erasmus Öğrenci Değişim Programı'yla farklı ülkelerde tıp fakültelerinde eğitimlerinin bir bölümlerini yapabilme olanağı tanıyoruz. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi 50 yıllık geçmişi olan, özellikle olanakları oturmuş, gelişmiş bir üniversitedir. Bu üniversitenin öğrencisi olmanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Tıp eğitimi almak isteyen doktor adaylarını bekliyorum.